Tamam.
Evet gençler, bugünkü videomuzda Kitle Hunger Games oynuyoruz. Şu an on beş saniye kaldı. on beş saniye.
Aa, burada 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 buradasın lan, gel gel gel. Ha, buradasın.
Hadi hadi kit seçin kit.
Gitmiş. Oğlum bende tek şey var. Ben de Lumberjack olacağım.
Lumberjack.
Lumberjack. Bak Gamir Gamir Gamir.
Lumberjack.
Gamir benim sevgilim.
Hayır seçeceğim.
Çok mutluyum. Bekle lan bekle.
Amına kodumun geri zekalısı.
Lumberjack.
Lan beklesene orospu çocuğu.
Lan küfür etme lan. Ya bırak gitsin o ya.
Aynen ya, bırak gitsin.
Bırak o beni takip ediyor zaten.
Orospu çocuğu işte.
<laughs> Değil mi lan? Gel gel.
Survivor yapacağız.
Ha.
Lan kit seç. Öldürürüm ben bu manitanı. Şimdi bana saldıracak manitan.
Ersa. Ha. Tamam. Bak. Saldıracak.
Ya söylemeseydin ya, ne güzel kapışacaktık.
Ya boş ver oğlum. Bırak. Boş ver.
Abi bu uzun sürecek ya, on beş kişi var.
Bu ne yaptı lan? Oha, hızı koydu.
Şeref. Oo.
Harbiden ha, bir dakikalık hız var.
Lan bana koymadı. Fuck you. Fuck you, beni de bekleyin. Bir dakika kaldı lan, gel.
Bir dakika var. Kız iyi oyna bak, döverim seni.
Balgaba. Balkaba. Facebook'tan mesaj geldi lan.
Lan.
Bal kabağını kesin lan.
Lan. O eskiden.
Kafamıza koyarız.
Abi biz girdik mi?
Evet. Lan! Mesaj geliyor.
Adam öldüreceğiz.
Şş, nasıl, çok seksi mi?
G S. G S G S G S G S.
Kaç saniye kaldı? yirmi beş.
Iy, iğrenç gözüküyorsun şu an. Bokun önüne gidenisi.
<laughs>
Boktan daha berbat. Ha, kasıyor. Bana kasmıyordu lan göt. Ananı sikeyim.
Kasmıyor ki.
İyi ki de ölümsüzlüğüm vardı. Abi ne kadar bastım ben ya.
Atla lan atla. Oo manitanla. Hoppa!
Salak atlasana beş dakika. Atla. Lan öldüm.
Hayır.
Lan öldüm. Abi şansını tüküreyim. Nasıl çıkacağız?
Aynen, nasıl çıkacağız buradan? Lan atla dedik, atladık amına koyayım.
Aa, toprak diye bir şey var salak.
Cami toprağımız mı var?
Amına koyayım, vurma amına koyayım salak. Ya vurma!
Şu manitanı öldürsek mi?
Hayır.
Hadi hadi öldürelim.
Vallahi seni gebert.
Ben öldürürüm.
Seni gebertirim.
Al, vurdum bir tane.
Ha, vurma vurma.
Fuck you.
Vurma oğlum.
Sen de bebeğini vuracaksın.
Evet.
Gel lan, ikiye tek gelin.
Vallahi gebertirim.
Şu manitanı alayım ben ya. Fuck you.
O ne ballı.
Fuck you.
Hadi gel gel.
Manitanı takip et.
Manita, yoo! Al seni yapacağım manita.
Evet gençler, bu gençler ben bir ayarlama yapayım. Özür dileriz.
Amına, amına, amına.
Şu Fraps'ı yükseltelim.
Bize, bize, bize de, bize de toprak at. Adam.
Şunu da ayarla. Lan yazma!
Amına. Kim yazıyor lan?
Mesaj yazıyorlar.
Yazan yazsın. Oha bize de atacak şimdi bak.
Ah.
Gel lan, niye biz kırmıyoruz şunları?
An kırsak.
Niye biz? Biz salak mıyız lan? İşte tamam dur. Çekil.
Dur. Bir ayarlama daha yapayım.
Çekil. Sen ayarlamana kadar ben anca çıkarım.
Video ayarla var. Şunu iki ayarla.
Çıkarım, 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 çıkarım. Aa, çık.
Tamam.
Görüşürüz.
Şerefsizsiniz lan. Beni bıraktınız.
Manyak. Abi daha çok var. Abi daha çok var. Abi kapa şu Facebook'unun götünü sikeceğim bu Facebook'un ha.
<laughs> Facebook.
Mala bak ya.
Facebook hatası.
Bak.
Error. Error yüz seksen sekiz.
Ya bok yarar. Mesaj geliyor yavşaklar.
Aa, bana bir şey atıyorlar.
Ya bak gördün mü?
Vay, aferin kanki.
Ne kankası lan? Ha. Hemen yavşama.
Yavşayacağım buna. Benim manita.
Mal ben benden başkasını sevmiyorum.
Fuck you biz.
Mal ben onun için kalp yaptım lan. Kimi sevecek? O kadar cömertiz yani.
Oo.
Hadi gidelim. Ya.
Ayalığın bir şeyi de varmış. Romantiki de varmış.
Aynen. Lan neredesin?
Aynen, içeride kaldım.
Ya malsın ya, Malatya'sın lan. Abi ne yapıyorsun?
Sen de ne yapayım?
Salak lan, orasını ben kazdım. Lan dur bekle, gel gel gel. Gel lan gel.
Fuck you. Fuck you.
Lan aha geldi. Hadi gel.
Kaç kişiyiz? dokuz kişi kalmış.
Hadi gel şey kesek lan.
Aynen aynen, gelin gelin, odun odun.
Odun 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 kafadayım. Kız beni takip ediyor, seni değil. <laughs> Gel gel burada şey var.
O madeni ne? Gel ya maden. Aa, burada madende şey var. Demir külçesi var.
Ha, ha sanki bizim şeyimiz var. Kazmamız.
Baba iki tane var, keseriz.
Ya gel biz odun bulalım yeter ya.
Neredesin lan?
Arkandayım, takip ediyor. Ben kayboldum. Ha.
Ya üste çık üste.
Dur amına, dur amına. Abi yukarı çıkarsana.
Ya sonra ya, boşver. Ne yazdılar acaba?
Sonra amına.
Lan!
Ya sonra boş ver. Ay video çekiyoruz amına.
Lan!
Gel lan buraya.
Yemek var mı? Yok yavrum.
Yok. Yok. Kusura bakma.
Yok oç yaz.
Neredesin lan?
<laughs> Yemek bulun, yemek yemek.
Ha. Oha. Abi bu kız Orland Craft'ta takılıyor ha.
Öleceğiz.
Artık öğrendim.
Fuck you.
Pislik. Neymiş?
Frapsiz'i düşüyor lan, hadi ya. Lan! Sıçacağım ağızlarına ha, kim yazıyorsa.
Demet. Amına koyayım.
Sıçacağım ona.
Amına koyayım. Şarkı açsana.
Yok ya, ne yapacağız şarkıyı ya.
Ya boş ver aç.
Ya boş ver ya, siktir et.
Amına amına. Hadi lan hadi.
sekiz kişi kaldı, hadi hadi.
Hadi amına.
Sonunda ikinizi de alırım.
Amına. Amına.
Amına koyayım, bana kim vuruyor?
Amına. Hiç kimse vurmuyor bebeğim.
Sikeceğim o manitanı.
Ma senin için kurtardı sen ama.
Eh eyvallah.
Aha!
Jungle.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Jungle buldun mu?
Oo, evet buldum.
Oley! Jungle'a gidiyoruz. Jungle'a gidiyoruz.
Ya ne takip ediyorum?
Jungle'a gidiyoruz. Jungle'a gidiyor.
Çapraz yapmayıp ya çekilin oğlum, içime girmeyin.
Jungle'a gidiyoruz. <laughs> Jungle'a gidiyor. Jungle'a gidiyoruz.
Amına koyayım ya. Ya siktirin gidin.
Fuck you, sokacağım arkanızdan. Jungle'a gidiyoruz. Jungle'a
Çaktırmayın bebek. Lan.
Jungle'a gidiyoruz. Jungle'a gidiyoruz.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Ananı sikeyim, düştüm.
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Mal buradan çıksana.
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Aa, aa, aa. Annem.
Ve jungle bulduk.
Kes. Kes lan kes yemek oldu.
Kes, namur çekeyim.
Oha. Oha.
Ya fuck you yazmayın lan orospu çocuklara.
Oha buldum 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 buldum.
Oo, jungle oldu hocam.
on bir tane oldu, gel. Gel sen. Neredesin?
Burada aşağıdayım.
Ama lan neredesin ya?
Crafting table yapıyorum. Lan ağızlarına sıçacağım, yazmayın lan orospu çocukları.
Lan neredesin? Neredesin?
Aşağıdayım. Amına kodumun aşağıdayım işte, gelsene.
Oha dayadı amına.
Amına yurdu, yurduna soktu seni.
Köklü seni sokmasın.
Aa, o olmaz işte.
Ya çalışma masası çok berbat ya. Kötü yapmışlar.
<laughs> Aynen ha.
Çalışma masası çok berbat bir şey.
Kılıç yapın lan kılıç. Tahta kılıç işinize yarayacak.
Ama ben ilk önce şey yaparım. Ebenin ama ama.
E ne yapayım, manitalara hayranlar var.
Ya ne manitası manitan yok ya.
Keşke olsa.
Gelmiş bana manitacılık yapıyor ya. Benim var ki. Gerçek hayatta da bu benim.
Lan!
O kadar anlaştık yani. Hadi gel.
İnek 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 mö mö mö.
Aha! Harbiden lan yanımda inek var lan. Ya ben gidiyorum ya. Sen kes.
Fuck you, hepsini bana katladınız. Orr mö. Oha, ineğin tipine bak.
Aynen ha, tipini sikmişler.
<laughs> Oh yeah. Üç tane.
Allahu Ekber. Aha. Allah cadı. Cadı. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Abi bir saniye.
Oha, iki tane crafting table mi yapayım?
Abi bir abi zehirleyelim. Abi siktir. Abi siktir. Abi yirmi dokuz dakika.
Öldü, öldü.
Abi. Abi. Abi yirmi altı. Abi siktir. Abi siktir. Abi siktir. Abi siktir.
Öldün lan, öldün lan.
Abi siktir. Abi. Abi öldüm abi.
Fuck you, fuck.
Abi öldüm. Abi. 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 Abi dead. Abi dead. Abi dead. Sizler ömrüm abi. Abi çok seksisin abi. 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 Oha ölmedim.
Öldün mü? Oha!
Tüküreyim.
Oha! Yok artık Kobe Bryant.
Lan cadı, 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 cadı var mı lan orada ya? Abi yemek.
Madene mi indin lan? Üç tane var, gel yukarıya çık.
Abi. Abi yemek.
Ah.
Abi madene iniyordum da cadı vardı.
Gel gel yukarıda, yukarıya çık.
Lan bu kız nerede lan?
Görüyorum sizi, gelin gelin. Ya kızını sokturttum, öleceğim lan.
Aşkım ölür. Ölürsen.
Lan ikisini ben iki tane kaldı hadi.
Lan nerede? Abi ölmemiş. Abi ölmemiş. Ölmedim aşkım. Beklerim seni.
Az siktir öleceğim lan sizin yüzünüzden. Orr. Murat al bunları al.
Thank you. Thank you.
Murat.
Adam ne?
Al şunu.
Ha arkamda. Abi yemek ver abi. Abi çok seviyorum seni. Abi seviyorum. Abi yazma ya.
<laughs> Yazıyorlar. Hayranlarım çok.
Uuu açlıktan öleceğim. Açlıktan öleceğim. Açlıktan. Abi çok az ya.
E ne yapayım, iki, iki tane vardı.
Please. Please. Run in the Pişirsin.
Pişirseydik daha çok çıkardı. Oo kömür var, kömür kömür.
Ya şimdi mi söylüyorsun göt?
Yukarıda kömür az var lan şurada yukarıda.
Craft the table, craft the table. Demir var demir.
Aynen demir kır.
Oh!
Aa demir kıramıyoruz.
Oh!
Kömür kırıyor.
Dur, dur lan bana vuracaksın. Bir kalp canım var. Dikkatli olun.
Vallahi çık önümden vurayım ya sonra. Hiç acımam vururum. Hadi.
Salak.
Şu demirden şey yapalım lan, kılıç.
Ben ne yapmaya çalışıyorum?
dokuz tane.
Yes. E benim ama ya kapa şunu.
Dur.
Deathmatch mı? Aa ortacı.
Yüzü.
Lan bir tane varmış ya.
Lan buketler yazıyor.
Ya kapasın şunu ya. Oha kömür.
Kapatamam şu an, bilgisayar dondu.
Aha demir. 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 Aha bir tane daha demir. Aha bir tane daha.
Özür dileriz gençler.
Aynen arkadaşlar bugün. Abi.
Öldü mü? Öldü mü?
Hayır. Ölmekle alakası yok da. Kötü bir şey.
Ya bırak yazsınlar ya.
Abi benimkini öldü. Lan.
Lan demir külçesi topladın mı?
Allah topladım. Ciddiyle topladım. Harbiden. Aa kömür. Kömür kömür kömür. Kömür. Saldırın kömüre. Kömür seni siksin falan.
Ya bırak yazsınlar ya. Nenim yaşa. Ha kömür buradan. Murat koyumda tur at, neredesin? Az siktir zombi.
Sikerim lan. Ben olsam gitmezdim. Gel. Ya.
Vay tipine sokayım. Zombi tipini sikeyim.
Bence de. Abi biz tek çupekle oynuyoruz artık.
Ya aynen tecrübe oynadınız.
Lan ölsene geber. Aman koyayım sana.
Öldü zaten.
Hadi gel gel. Ya gelsene demirim var yedi tane.
Bir tane. O yedi tane öküz.
dokuz taneymiş.
Öküz. Tam iki tane kılıç yap.
Aa üç tane yapacağım.
Niye? Ha üç tane. Manitana da yapacaksın. Öyle olsun kanki.
Oha bu desta. Oha kömür kırıyor lan bu. Lan şey yapsanız. Lan dokuz tane.
Lan yemek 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 yemek. Ayağıma yemek. Ayağıma yemek. Benim adım yemek.
Ya gelin abi şuradan toplanalım. Zaten bir kalp canım var.
Hmm.
Lan koy.
Brawler olsa Brawler'da yenerdik. Mürebbek, mürekkep. Şu mürekkep keselim.
Lan bu arkadaş. Abi ne yap? Güzel yapmış, aferin. Tamam. Pişirin. Madencilik yapıyoruz beyler. Gel ev yapalım, gel. Gel.
Hani ev yapmayı sevmiyordun amcık?
Amcık. Burada ev yapalım diyoruz.
Kapçı kazdı. beş kişi kaldı. Festlerin açılmasına oho.
Açıldı bile.
Çok açılmadı.
Chestlerin açılmasına çok az var.
Chestlerden lan. Öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
Tamam, yanlış yap.
Öyle yapma.
Abi niye kazmalar çok az kazıyor? Böyle çok çabuk bitiyor taşlar.
Canavarlar gelmesin niye şöyle yapalım.
Taşlar çok çabuk.
Bir tane açık kalsın, şöyle kapat. Oldu mu?
Toprak. Alıştım lan biraz. İlk te çüpek oynayışım.
<laughs> Allah'ım ya.
Ciddi söylüyorum.
Nasıl, güzel mi?
Yani güzel, sıkıyor.
Kasıyor mu?
Ya sıkmıyor, sıkıyor nereden çıktı? Güzel güzel.
Kasıyor mu? Kasıyor mu?
Yok kasmıyor.
Kasmaması önemli. Kassa neyse.
Ama balta yapan var mı?
Bende var baltam.
Balta dedim.
Demir külçesi lazım. Aldım demir külçesi.
Ya mal ne yapıyorsun şimdi ama?
Gerizekalı yapacağım ikimize. Bir de manitana.
Üçümüze. Oğlum ne? Ne yapalım? Kız güzel ama değil mi? Yani değer.
Fuck you.
Lan saatlik yaptım sanki. Neyse yatak verin uyuyalım lan, ev yapalım. Lan şurayı da kapatın, mal mısınız siz?
Siktir git lan. Çık çık çık. Lan kız. Avradını sokayım, kız aldı, kız aldı, kız aldı.
Vurdun mu? Ya yapar o, yapar.
Kız aldı. Al al sen al. Al şunu.
Ben güvenim var.
Al şunu al.
Verir o.
Gerizekalı yemeğimiz yok.
Al bak, al diyor bak.
Gerizekalı o önemli değil. Yemeğimiz yok. Yemek nasıl bulacağız?
Ben de yapayım. Tamam.
Burada kalsak ölürüz.
Tamam çıkacağız buradan elimize sonunda.
Çıkalım ya, çıkalım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Kılıcımız var, kılıcımız.
Vurdun mu sana? Ma benim birkaç canım var.
Yemek yok mu? Yok mu? Sen çıkma, ben çıkayım hadi. Benim. Siz burada bekleyin, ben geleceğim.
Aynen biz burada bekleyelim.
Skeleton. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Gel gel.
Ender.
Ben ben oho kız. Kıza diyeceğim yemek toplar mısın diyeceğim. Yemek
Kemik tozu bulmamız lazım. Kemik tozunla daha büyütüp alacağız.
şeylerden çıkar.
Aynen. Vurma, vurma, orospu çocuğu, vurma, orospu çocuğu.
Ma abi az kalp canın kaldı.
Orrrr.
Az kalp canın kaldı. Öldün.
Kestim, kestim.
Öldün. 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 Salak.
Öldüm ya.
Az kalp canın kaldı diyoruz. Geri gitsene.
Kaç kişiyiz lan?
Gamer.
Üç kişiyiz.
Ha, üç kişi kaldınız. Dur ben söyle.
Oğlum yemek bulsana lan bize. Devil boy lan.
Devil Boy.
Yemek bulsana.
Sonra Fest. Fester.
Ha siktir. Abi çekil abi. Abi çekil abi. Abi ben gidiyorum abi. Abi çok kötü ya. Gel gel. beş dakika var lan.
Abi Fester, Fester'e yakın bu adam.
Tipi çok güzel ama.
Fester'e yakın.
Mad bize yemek bul diyoruz. Yemek.
Abi bir tanesi madende.
<laughs> Tipini tüküreyim. Oğlum bize yemek yemek.
Buradan çıkamaz o. O bu da Fester'e yakın.
Ne yapmış lan?
Kamil.
Gelmiyor değil mi?
Devil Boy, Numberjack.
Ölürsem beklerim.
Gel gel takip et. Ön, önden çık. Lan bir buraya açın lan, buraya açın. Buraya açın. Buraya açsana.
Ne?
Aç aç aç, çık buradan çık.
Mal o full şey endermanler var. Nasıl çıkayım ben?
O zaman benden yemek isteme o zaman.
Al.
Adamlar chestler yapacak. Heh.
Al.
Çıktım.
Ben kapı yapacağım lan ben. Çaktırma. Salam lan ben niye kapı yaptım?
Gerizekalı kesmeye gidiyor.
Kes.
Senin manitan var ya, kesmeye gidiyor.
Kessin.
Aa, kemik tozunu aldı.
Kessin.
Bu da şeyi de aldı. Çapa yapın kendinize.
Yemek.
Oradan yemek çıkar.
Yemek. Gel lan buraya yemek. Geç. Geçsene. İnşallah lan. Kapı nerede lan? Lan zehir almış. Ha siktir, o iksirim varmış lan. Daha yeni öğrendim.
Sağlık iksiri yok mu?
Ona bakacağım şimdi. İkisi de hız.
At at.
Ölüyorum vay. Amına koyayım.
<laughs> Niye öldü?
Zehir yedi salak. Oha çok güzel şeyleri var lan.
Ananı aşkım.
Kim kaldı?
<laughs> Üç kişi. İkisi de yan. Yandın sen. Deathmatch başlayacak biliyorsun.
Kapıya bak ya, kapı. Ev yaptım lan. Gamer boy mu?
Gamer. Gamer. Gamer değil gamer.
Ay gamer boy. Lan kemik tozum varmış. Ne yapmayayım?
Ma kemik tozunda ne yapılır?
Yemek.
E çapayla.
Evet. Şey yok ama.
Çapa yap. Bak burada toprak var. Toprak var. Kır şunları.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. İskelet. Amına! Sokup sokup çıkarttım göt deliğisini, yurdunu, bebeni, götünü, her şeyini, yurdunu, ananı, babanı, teyzeni, yengesini sikeyim.
Oo. Evet gençler, bugün tamam lan, yeter yeter, skeleton sikti seni. Bugünkü videomuzda görüşürüz. Elo Game'in Hunger Games'in birinci bölümüne görüşürüz.
İkinci bölüm lan.
Aa, birinci bölüm oldu.
Hunger, hayır be, ikinci bölüm.
Kitli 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 birinci bölüm.
Ha kit, kit, yok be, ikinci bölümün de yeter ya. Boş ver.
Tamam, ikinci bölümüne görüşürüz. Abone olmayı unutmayınız.
Oha. Abi kız bana dayıyor şu an.
Kız sana arkadan dayıyor.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Abi hadi görüşürüz.